Germe germe nanê firnê hatiye, nanê somê hatiye, nanê yağlî hatiye, nanê somê hatiye. Taze taze, sıcak sıcak, buyurun.
Gelek ketiye.
Yani salê dinê îsal çoye?
Salê berê baş bû. Sal sal xwezî par dibêjin ew jî ala vî şeklî ye. Îsal jî înca tiştê hebû jî çû.
Yani qewin sîftah dikin, îş dikin, nakin çoye?
Ama bêje tine.
Tine.
Na îş.
Hûn jî esnafin rastî?
Valla iş tine sal sal Azî par her diçe jî iş miş tine nam Na sıfır.
Ne? İşê we tine he? Yani vî krîza ku ana mesela heye û vî virüsê jî ku derket krîzê daha mezin kir, hûn jê bandor bûn nebûn yani bandor
Ya sadece açıklama başbakanı ku sadece nava du roja da bile iş kete.
Neyse.
Buna çaro itine be diye iş kökten ket.
Evet be. Sağ baş. İşi ve şöyle baş.
Wala şükür Xwedê re evî tişta tine vê daha xweş.
Yani ez bawerim müşteriye ku têm kesî ra pere tine yani deyn jî dibin ya na?
Tabii dixwazim deyim hinek jê perê wan dernakeve. Cêk di perçe ji xwe perçekî dibe.
Selam aleyküm. Qewet be jura. Çuanım baş e? Em dixwazî pêşî fesiya vê re dest pê bikin. Fesiya vê çuanım baş e?
Valla baş e.
Bi rastî ana çend rojên dinê eyd e inca karê we çiwa ye yani debara we dibe nabe ku hûn kirêjî bin hûn kiriya xwe derdixin dernaxin ji vî krîza ku ana ji xwe ku hebû û vî vîrusê jî pê re derket yani ser ve bandor kir nekir em dixwazin ew kê we bistînin. Görüşe we
Valla ya berê bu meha ê dima em şev heta meja sibê em şixuliyan.
Belê.
Ana derê va em betar em kuştan dînê. Karû îş tune ye.
Yani salê berê heya êvarê eydê jî
Heta saet duyê paşî ve em dişxuliyan.
Belê.
Têr jî nedikir.
Belê.
Ana em tên em êvarê digirin çi malê îş tune kar jî tune.
İş tune.
Genel tune yani. İş genel çarşıda tune. Gıdadan başka iş olmuyor. Ji gıda pê ve iş İnsanlara pere tune ye.
Ji gıda pê de ne yani
İş tune, kar tune ye. İşsiz e. Naci bir jori bikeve hatta garaja Mahmud Ağa kes sıftan.
Difiroşin. İşê we çawa ye hûn penêr dikarin bifiroşin salê berê ya da salê îsal yanî îşê we çawa ye dibe nabe penêr tê firotanê.
Vallahi abi îsal penêr nayê firotan.
İsal çima?
Ya ne ke iş kiye ne kar kiye ne millet kere penêr biçine avê nexweşîne ya başka baş.
La sê me nekiriya hundir
Ki 1 milyar û 500 milyon tê xwe.
Belê.
û ne kar kî ne îş kî û a tevekê min birçî û ne maaş kî ne
Tu jî penêr difiroşî ne?
Ew jî penêr firoşene.
sigorta kî penêr jî ne penêr jî penêrê penêr jî penêrê me malê nîne.
Ava nabînî. Avam qediyan ava ya. Avam qediyan ha. Ama benzin me ke mevçiyatî.
Em ji ra distîne ala gundî tînen difiroşin yani milyon ki 2 milyonê karê av bî hawayê te xwe dem berê.
Ha hûn ji gund dicîkî
Ne abi.
ew jî yanî satışa wê jî hûn divê nabe.
Başka tiştekî ne. Ew ji xwe hetan difiroşin 2 kilo 3 kilo fîlayî çêdibe.
Ne abi?
Newsane.
Evet abi.
Yani ama boş zaman.
Ya ama ما برينا ama برينا.
Ha.
Avam qediyan ha.
Tek birçîna ma.
Ne?
Ê Xwedê bereketê bide penêr bistînin biha ye erzan e çi ye?
Hadi tamam.
Lan baha biye îsal. Kilo 35 milyon dibe.
Salê dinê kîlo çi qet bê?
Na birê arkadaş
35 milyon, 30 milyon.
35.
baş nizane. Ev ya ana ev ya gerçek.
Evî penêrî çi ye?
Gerçeği abi peneri 25 26 milyon hatta 27 milyon em distî. Em dibêjin 2 milyonê em dibên 30 milyon.
Belê. Ana tu biya çi qet didî? 30 milyon.
Biz 28 29 jî here me bidin.
30 milyon.
Belê.
26 mesela.
Te çi qet bê çiştera zêde de kêm tê?
Abi aneka abi aneka abi aneka
O ev ya mera zêde tê.
Zêde tê.
20 milyonu
Ey me kulfet e, em nikarin.
Belê.
abi
Yani ez bibim gere dey 12
Te her
hepsi haram.
kilo bibim.
sal çend kilo disen te îsal tu qerî çend kilo bistînî?
Em her sal 20 kilo distînim, îsal 5 7 kilo distînim, 10 kilo dixwarim.
Daha 20 kilo insan nikare
Melek nikare 3 kilo penêr sîne.
Yani
Adam ama bir adil kir.
Neyse.
Le atana pere bu kana.
ne wisa ye. Par me 20 kilo distan, îsal 10 kilo distînim.
Fedi atlet bozkır, etekin bera balakon, şeşem kure W. İşler nasıl? İşler oluyor mu?
Vallahi normal abi. Normaldir iyi.
Evet. Yani bu var olan ekonomik kriz ve virüsle birlikte geçiminiz oluyor mu? Siftah yapabiliyor musunuz?
Vallahi bazen oluyor, bazen olmuyor.
Satışlarınız ne durumda?
Bazı günler oluyor, bazen olmuyor.
Başkanın bir açıklaması oldu. 200 milyara yakın biz halka para dağıttık. Size ulaşan bir şey oldu mu? Destek oldu mu?
Yok, yok hiçbir şey. Zerre kadar.
Yani herhangi bir katkısı olmadı size.
Yok, yok, yok olmuyor.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun.
İşleriniz nasıl? Siftah yapabiliyor musunuz ya da genel olarak işleriniz nasıl? Onu...
Vallahi işimiz çok kötü.
Evet.
İş yok, güç yok. Bu virüsten dolayı.
Evet.
İş zaten kökten sıfıra inmiş. Yani iş yapamıyoruz. Günde çalıştığımız 2 torba, 3 torbadır. Hep para olsa bunu ne yapacağız? 5'ten de ocağı kapatıyoruz, evden çıkaramıyoruz. Yasaktır.
Ondan dolayı az 4-5 torba çalıştırıyorduk.
Evet.
İyiydi, işlerimiz iyiydi. Yani işlerin yemiyesini verirdik. Şimdi veremiyoruz.
Türkiye'de var olan işte kriz ve beraberinde gelen virüsle birlikte işleriniz oluyor mu? İş yapabiliyor musunuz?
Vallahi işler düşmüş.
Satışlar ne durumda?
İşler düşmüş, satışlar düşmüş. %50 düşmüş ya.
Neden düşmüş mesela? Bu neden kaynaklanıyor?
Yani bu hastalıktan dolayı millet parasını harcamıyor. Para yok, milletin arasında çalışmıyor. Millet çalışamıyor, iş yok çünkü yasaktır.
Evet.
Ondan dolayı hiç kimse bir şey almıyor. Meyvenin kilosu 10 milyondur, 15 milyondur. Hiç kimse 10 milyona ucuz olması gerekirken şimdi pahalıdır.
Yani bu mevsimde ucuz olması gerekirken
Kirazın kilosu normalde 10 milyon, 7 milyon olması lazım. Şimdi 15 milyondur. Hiç kimse alamıyor.
alamıyor değil mi?
Yani millet 15 milyon kiraz alıp da adamın yemiyesi 50 milyondur. İş yok, çalışmıyor. Nasıl? Yani ondan dolayı.
Çalışmıyor. Doğru da.
İş zaten olmuyor yani. İş kötüdür, iş olmuyor yani.
Evet.
Yani şu ana kadar kiralarımızı çıkaramıyorduk yani.
Evet.
Yani kira yok. 3 ay, benim 3 ay kiram birikmiş, kirayı ödemiyorum yani. Mecbur dışarıya çıkarmışım tezgahı. Dışarıda da yok yani. İçeride nasıl yoksa dışarıda da yok yani. Kesinlikle ben Ziraat Bankası'na başvurdum. Hala dosyam, evraklarım Ziraat Bankası'nda var. Öyle bir şey yok. Yani kesinlikle böyle bir şey yok. Yani 6 ay sonra geri ödeme öyle bir şey yok.
Evet.
Benden kefil istediler. Ondan sonra halbuki ben bir esnafım. Vergi levhamı götürdüm. Ondan sonra oda sicil kaydımı götürdüm. Hiçbir şey. Bu talepte bulundum. Kimse bana bir ne destek verdi ne destek çıktı yani. Yani şu anda benim 3 ay kiram içeridedir, veremiyorum yani.
Geçani.
Yok.
Değil mi? 3 aylık süreçte yani iş oranı %90 oranında düştü. Yani %90 yani hani çok ciddi bir rakam bu. Yani son bir haftadır bayram sebebiyle birazcık bir hareketlilik var. Ama o da 4 günlük sokağa çıkma yasağından dolayı düşün hani iş yok hani. Ki yani terzilik ki bayramın son bir haftasında hareket bile edemeyecek kadar yoğun olur.
Evet.
Ama iş yok abi, kendiniz şahitsiniz yani.
Doğru.
Hani kuru kuru bir ya bizi esnafta görmüyor, esnaf olarak görmüyorlardı, herhangi bir yardım şeyinde bir destek alamadı. Var olan bütün bankalara dahi ben kredi talebinde bulundum. En düşük kredi yani 3000, 5000, 10.000 hangisi olursa olsun. Hiçbirisinden dönüş yapılmadı. Yani sadece işte değerlendirme aşamasında olduğu belirtildi. Herhangi bir dönüş de yapılmadı. 3 aylık kiram birikti. Hem dükkan hem ev. Hani bunu karşılayabilecek herhangi bir birikime de sahip değildim. Muhtemelen bayramdan sonra da kapatacağım.
Hayırlı işler. İşler nasıl? Bir soralım yani hiç yok.
İşler hiç yok. Evet.
Neden? Neden iş yok usta?
Valla zaten koronavirüsten dolayı öncelik büyük gerekçe ondandır. Sonra da mesela kaymakamlığın büyük kapıyı kapatması.
Kaymakam nereye kapattı tam olarak anlayamadım.
Pazarın girişindeki ana kapıyı kapatmış.
Şu Gazi Caddesi'ne bakın.
Tabii. Pazar küçücük yerdir. Orayı kapatmışlar ama bakıyorsun AVM'lerde binlerce insan çalışıyor. Orayı kapatmıyorlar. Madem sosyal mesafeye dikkat ediliyor, büyük marketlerde, büyük alışveriş merkezlerinde daha fazla dikkat edilmesi gerekiyor.
Peki siz Kaymakam Bey'e söylediniz mi neden orayı kapattınız diye, gerekçe nedir yani?
Gerekçe olarak esnaf olarak işte pazarın kalabalık olduğunu, işte sosyal mesafenin korunmasından dolayı kapattıklarını söyledik.
Esnaf olarak yani dile getirmediniz.
Hani hep havalar ve bu vaka sayıları normalleşmeye başladıktan sonra da o kapı açılmadı. Halen bu şekilde biz de mağduruz.
Evet.
Sosyal mesafe kurallarına uymak şartıyla açılsın söyledik. 3-4 defa gittik, açılmadı. Biz de daha da gitmiyoruz. Herhalde bayramdan sonra yaparız.
Bundan dolayı mağduriyet yaşıyor musunuz yani?
Tabii tabii, inanılmaz. İşlerimizde %70 düşüş var. O kapının kapalı olması. Çünkü ana merkez kapısıdır orası.
Yani kapının kapalı olmasından dolayı yani işlerinizde %70 bir düşüş var diyorsunuz.
Tabii %70 işlerimizde tabii Doğrudur. Yani biz mağduruz, inanılmaz derecede mağduruz. Ama biz gidip de derdimizi kime söylesek ki bir kapının açılmasında bile derdimizi söyleyemiyoruz. Veyahut da daha doğrusu derdimize çare bulunmuyor. Kapıyı kapatmış, seyyar satıcılar caddeleri doldurmuşlar. Zabıtaya söylüyorsun, kaymakamlığa söylüyorsun, polise söylüyorsun. Ben ne yapayım diyor. Biz de o yüzden dolayı mağduruz. Çık caddeye bak, hepsi seyyar satıcı. Adam ta Kastamonu'dan tutmuş getiriyor çarşının orta göbeğinden sarımsak satıyor. Bu adamlar demiyor ki benim esnafım mağdur oluyor. Niye bu şekildedir diye.
Kapı kapalı ve iş yapamıyoruz. Yani kiramız da 2,5 milyar, yani pazarda hangi pazarda?
Siz buranın sahibisiniz galiba değil mi?
Evet. Aynı buradayız
Evet. Bu kapı neden kapalı?
Abi getirdiler, kapattılar. Girte, gotek karabalık. Halbuki karabalık tane bu. Tabi deri vala bu yani ha.
Belê.
Bir deri bir vala bu hani keyfi deri girtin.
Yani kaymakam deri girt.
Kaymakam hatın, kaymakam ki çavakır.
Belê. Yani talimata Belê, belê.
Abi zabta hata girte zabta. Evet, zabta keyfe girt o çu.
Sizin bir talebiniz var mı? Hani en azından size kira alınmasın ya da mesela bu kapı
Abi bizim kapımızı açsın, ondan bir kuruş para istemiyoruz. Kapımızı açsın.
Sadece buradaki kapıyı açsın.
Sadece bu kapıyı açsın, biz kuruş para istemiyoruz.
Koronavirüsünü önlemek için kapatmışlar. Zaten her tarafta da iki tane zaptanımız da duruyor. Bu tarafta da zaptan bırakabilir yani. Evet. Bekçilerimiz zaten dışarıda bir sürü var. Bekçiler boş boş düşüyor. Zaptanlarımız boş boş var yani herkes boş boş dolaşırken burada da dikebilir yani. İki kapıda da kontrolcü amacı bırakabilir yani. Zaptan da bu tarafa da bırakabilir yani. Giriş çıkışta yine kontrolü yapabilir yani. Yani Sayın Kaymakamımız bir bu kapıyı kontrol altına alabilir yani. Yani
De yani satış yapmasının %75'i bu kapıdan sağlanır.
Aynen öyle.
Bu ana kapıdan sağlanır.
Tabii ana kapı burası. %30'u bu taraf, %70'i bu taraf.
Müşteri gelmiş
Siz alıp %70'ini kapatırsanız yani buradaki esnaflar
Yerler var orada.
Bir şey demiyor ki, geldi direkt ben kapıyı kapattı gitti. Bir daha da gelmedi.
Gelmedi abi. Ne derdimizi sordu ne çaremizi sordu. Hiçbir şey.
Siz esnaf olarak toplanıp gitseniz mesela?
Abi gidiyoruz adam bize ya biz gidiyoruz bizi içeriye almıyor.
Almıyor değil mi?
İçeriye almasa fayda yok ki abi.
Doğrudur.
Konuşmasa fayda var mı?
Doğrudur. Bayram aslında bayram 4 gün sokağa çıkma yasağı var ama şeker alanlar oluyor mu?
Var.
Değil mi? İşler nasıl? İşler oluyor mu yoksa?
İyidir, lüks.
Değil mi?
Şükürler olsun ha. Çok
Yani böyle aslında yani halen de o bayram sevincini yaşamak isteyenler var değil mi?
Aynen. Devam.
Evet.
Aynen devam.
Abi gelmedi. Ne yapalım abi? Seni bekliyorum ha.
Abi. Oluyor sonra gel.
Ben bekliyorum. Hava mı olsun? Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İşler nasıl usta?
İşler durgun. İş yok.
Durgun. Evet. Geçen sene mi işler iyiydi yoksa bu sene mi işler iyi?
Geçen sene daha iyiydi.
Bu sene neden iyi değil?
Ya bu sene zaten bu koronavirüsten dolayı perişan olduk buralarda. Dükkanlar kapalı, her taraf kapalı.
Evet.
Ne yapacağız? Geçimimizi ya sağlayamıyoruz.
Değil mi? Geçim sağlayamıyor.
Tabii sağlayamıyoruz.
Peki kiranızı çıkarabiliyor musunuz?
Kiramızı çıkaramıyoruz. 3 ay, 4 aydır kirayı cepten veriyorum ben.
Yani insanlar neden çiğ köfte almıyor? Mesela
Ya iş yok.
yani para mı yok insanlarda?
Para yok tabii. Ekonomi çökmüş, ekonomi mi kalmış?
Ondan dolayı. Evet.
Ekonomi kalmamış ki.
40 milyar erkan son boğum açık bir şey vermiş. O 65 gün hema troya 200 milyon iş biki.
Öyle.
Tike mesela 13 milyar para zani. Adım 13 tike 20 milyar para zani. Roy 200 milyon. Roy 100 milyon metke 6 milyar yani 13-15 milyar.
Rast.
Biraz zahmet e.
Orası zahmet.
Yani be okey ve virüse artı mesela esnaf denen bu ya.
Ya aslında bir virüse tamam da mesela beriya bir kriz hem bu ne bu?
Ebu. Vallahi beriya krizi, beriya virüsü.
Veriyor jura.
Beriya bir çok kriz, ekonomik krizi.
Yani veriyor işte bu.
Şu beriya virüsü
Kaç nema
Yani ana bir virüse şi bu aslında bu dermanı seri.
ekonomik krize bu.
Bu bahane yani.
Neyse.
Evet. O virüs ne bu krize.
Valla aynı insana.
Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
İşler nasıl? Nasıl gidiyor?
Valla işler durgun ya, bildiğiniz gibi. Her yer hani şu an durgun vaziyette.
Evet, durgun.
Valla biz de iş yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Zaten hani bir haftanın 2-3 günü zaten hani sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Zaten işler de işte dediğiniz gibi zaten durgun, piyasada durgun. Hani bu yasakların da bitmesini istiyoruz bir an önce. De hani bir katkıda bulunsa hani bu insanlara, bu fakir insanlara belki biraz daha işler canlanabilir.
Evet.
Çünkü hani biz bir Türkiye vatandaşıyız. Ya kardeşim bugün Amerika'da, Avrupa'da insanlar evinde oturduğu zaman hani dışarıya çıkmadığı zaman oranın hani Cumhurbaşkanı olsun, Başbakanı olsun Hani bütün hani temel ihtiyaçlarını karşılıyor. Kirasından tut elektrik faturasına, su faturasına kadar karşılıyor. Ama bizim ülkemizde maalesef böyle şeyler kesinlikle verilmiyor, yapılmıyor. Dört duvar arasına gireceksiniz diyor. Ve hani başınızın böyle bak şeyine bakacaksın diyorlar. Hani başınızın bir nevi bak çaresine bakın diyorlar.
Yani şu an sizin talebiniz tam olarak nedir? Ne istiyorsunuz?
Valla para istiyoruz. <laughs> Para istiyoruz açıkçası. Yani başka bir şey istemiyoruz bu durumda.
Değil mi? Evet.
Müşteri yok, iş yok, mecbur ne yapacağız? Kardeşim hani devlet bize bari biraz sahip.
Mücahide. Masum Bey, ne yapıyorsun sen?
Merhaba İhsan abi. Abi ben şimdi esnaflar arasında dolaştım. Yani esnafların işi nasıldır, iş yapabiliyorlar mı, siftah yapabiliyorlar mı, yapamıyorlar diye. Siz de bir HDP yöneticisi olarak yani siz esnafın durumunu nasıl görüyorsunuz? Ekonomik krizin gidişatını nasıl görüyorsunuz? Bununla ilgili kısa da olsa bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Evvel bugünkü yaşadığımız bir ortam var. Dünya genelinde. Dünya devletleri krizde.
Evet.
Türkiye zaten havada krizde.
Evet.
Tabii ki esnaf da krizin, krizin, krizin üstünde.
Üstünde, evet.
Tabii herkes ne yapacağını şaşırmış, bilmiyor.
Peki mesela Cumhurbaşkanı'nın böyle bir açıklaması oldu. Biz 200 milyar vatandaşa yardım ettik. Yani 81 ildeki bütün vatandaşlara, herkese yardımda bulunduk. Mesela bu yardım size geldi mi? Bir vatandaş olarak siz de bu yardımdan faydalandınız mı?
Evvel biz bu yardımlardan zaten faydalanmamışız bir.
Evet.
Eğer 1 milyar bir aileye vermişse 100 aile, 200 aileye ceza kesilmiş.
Değil mi?
Ceza kesilmiş.
Yani ceza şey mi bu sokağa çıkma yasağı ya da trafik cezaları, evet.
Ya bu sokağa çıkma yasakları nedeniyle ceza almayan hiçbir tane vatandaşımız kalmamış. O da hepsi Güneydoğu'da.
Evet.
Hepsi Güneydoğu'da. Ne olduysa bu buradaki halkın başında patlıyor.
Evet. Peki siz bu ekonomik gidişattan memnun musunuz? Yani mesela yani ne olacak? Yani önümüzdeki süreçte Türkiye'yi neler bekliyor mesela?
Virüs olayından sonra sen Türkiye'nin ekonomisini bütün dünya seyredecek, bütün dünya görecek.
Evet.
Neler olacağını o zaman hepimiz gözlerimizle şahit olacağız.
Evet.
Çok büyük bir kriz var.
Çok büyük bir kriz var.
Çok büyük bir kriz. Haddi hesabı sayılmayan bir kriz var ve zaten bugünlerde sık sık erken seçim gündemde.
Evet.
Zaten gündeme geldiği takdirde olacak.
Yani bu erken seçim olayı krizden dolayı mı? Ekonomik krizden dolayı mı?
Sadece ekonomik kriz.
Yani bundan dolayı erken seçim olabilir diyorsunuz.
Büyük ihtimal %100.